Merhaba arkadaşlar, bu videoda dünyadaki önemli ülkelerin konumlarını göreceğiz. Öyle bütün ülkeleri saymayacağız. Sadece otuz otuz iki tane ülkeden bahsedeceğiz. Öncelikle sol üstten başlayalım. Burada A B D'nin bulunduğu yeri görüyoruz. Solda kalan ayrık olan kısım Alaska'yı oluşturuyor. A B D'nin kuzeyinde Kanada var. Daha sonradan güneyinde de Meksika var. Aşağıda Brezilya, Güney Amerika'da. Onun güneyinde Arjantin. Onun batısında ise Şili bulunmakta. Şili kuzey-güney yönündeki uzunluğuyla oldukça önemli bir ülke. Güneyde Antarktika var. Antarktika arkadaşlar bir ülke değil, bir kıta. Antarktika'da sadece bilimsel araştırmalar var. Herhangi bir ülkenin burayı işgal etmesi veya burada yerleşim kurması yasak. Sadece bilimsel araştırmalar için ayrılmış bir kıta. Doğuda Avustralya var. Afrika'nın güney ucunda Güney Afrika Cumhuriyeti. Afrika'nın orta kısmında hemen ekvatorun biraz yukarısında Nijerya var. Sonra Kuzey Afrika'da Cezayir, onun doğusunda Libya, onun doğusunda Mısır, Arap Yarımadası'nın büyük bir kısmını kaplayan Suudi Arabistan, sonra Türkiye'nin ve Suudi Arabistan'ın doğusunda İran, Asya'nın güneyinde Hindistan, Asya'nın güneydoğusunda Endonezya, yine Asya'nın güneydoğusunda Çin, Çin'in doğusunda Japonya, Asya'nın kuzeyinde Rusya, Rusya ile Çin arasında Moğolistan, Rusya'nın güneyinde Kazakistan ve kuzeyde Grönland bulunuyor. Grönland da bağımsız bir devlet değil arkadaşlar. Danimarka'ya ait bir ada. Dünyanın en büyük adası. Şimdi Avrupa ülkelerine geçeceğiz. Avrupa ülkeleri burada çok küçük görüneceği için daha detaylı bir haritaya geçiyoruz. Burada arkadaşlar Avrupa'da kuzeyden başladığımızda Norveç, onun doğusunda İsveç bulunmakta. Sonra bir ada ülkesi olan İngiltere, Avrupa'nın orta kesiminde Almanya, Almanya'nın batısında Fransa, Fransa'nın güneyinde İspanya, Avrupa'nın orta kısmının güneyinde Akdeniz kıyılarında İtalya ve kuzeybatıda İzlanda bulunmakta. Tabi diğer bazı başka önemli ülkeler de var. Bunlar Polonya, Ukrayna gibi ve bizim komşumuz Yunanistan gibi pek çok ülke var. Ancak burada sadece belli başlı ülkeleri, konumunu bilmeniz gereken ülkeleri aldım. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Abone olur ve diğer videoları da izlerseniz sevinirim. Görüşmek üzere, iyi günler.